Bakın ben bölge müdürüne de ulaşamıyorum. Hep telefonlarını kapatmış. Hayır, aramadı, aramadı. Hayır, hayır, hiç aramadı. Ben de telefonları kapalı ulaşamıyorum. Hatta başbakan yardımcımız sordu bana. Ulaşamadım bakanlığa. Yani ulaşamıyorum şu ana kadar ne aradı ne ben ulaşamadım.
Kumandayla
Hayır, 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 aramadı, aramadı. Ve telefonları da kapalıydı. Ben gerekirse başbakana bölge müdürümün de telefonu kapalıydı. Kendisine ulaşamadım, beni de hiç aramadı diye. Ve şu ana kadar faksın gereği de yapılmadı. Onu da ayrıca götürdü. Bu tüm makamlar raporlarını hazırladılar, bana getirdiler. Olmaz, olmaz. Yani benim mesela olacak şey, benim bir afet var. Ve en çok e, afet yaşayan birim karayollarını göremedim artık. Ve bunu da Ankara'ya gidip rapor edip gerekirse ben yazacağım. Ve çalışmıyorsa, telefonları kapalıysa, aramıyorsa A F K'nın da ben de onu rapor ederim Ankara'ya. Herkes seferber olacak. Bak ben üç gündür uyumadım. Halkımın yanındayım, çalışıyorum onlarla beraber. Herkes çalışacak. Bakın yarın akşama kadar bu raporlar gelmediği takdirde gereğini yaparım ve e, derhal bildiririm. Hayır, rapor değil, benim yollarım da, yollarımda da hasar var. E, kasaba yollarında, belde yollarımda. Bunların da gereği yapılacak. Şu ana kadar neredesiniz? Derhal gereğini yapın. Arıt yolu da düzelecek. Sayın Bölge Müdürü de beni arasın, gereğini yapsın. Ve söylüyorum, ben telefonları kapalı ulaşamıyorum. Ve şu ana kadar da aramadı, gereğini yapacağım.